Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cemkan. Bugünkü videoda saatlik Bullet Arena'yı kazanmaya çalışacağız. Turnuvanın yarısından fazlası bitti ama bakalım kazanabilecek miyiz? Haydi hızlı bir şekilde videoya geçelim. Katıla bastım. Bakalım. Bakalım ne olacak? Bir tane speedruncım var yoksa bana mı öyle geliyor? Hemen şöyle 2034 geldi. Ses ayarlarını hemen yaptım ve hemen şöyle hamlemi yapayım. Şeyi de düzeltelim. Evet. E4 B6. Belki filimizi aldı rakip. <laughs> File 6. Fail oldu. At G5 oynayalım. Vezir F3. C6 oynayacak muhtemelen. İnanılmaz. İnanılmaz. File 6 olmadı ama mat ettik. Hemen Berserk'imizi atalım. Bakalım ne olacak. Aldık piyonu. Severiz bedava. Bedava değil gerçi ama. B4. Hop. Şimdi bedava. <laughs> Artık bedava. Fil alalım. Rook. Fil A5. Çekelim fil C7'ye. Açalım oyunu iyice D5. D4 sürelim. E5 sürelim. F5 istiyoruz. F5. E4. Kaptık fili. Ya da atı. Artık hangisini verirse. Fil F5. Fili çekelim G6'ya. Atı buraya koyalım. Vezir daha merkezi olsun. Vezir D5. At D4'e kale AD8. Düşünüyor ekip. Videolar hoşunuza gidiyorsa arkadaşlar beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir tane kale fedası yapalım. Geçiş sürecine. Yiyelim. Yerse yemek zorunda derken o bir dakika nereye kaçacak? Neyse ben Premium'u alayım ya hiç. Hiç gerek yok. Çünkü bazen evet rakip terk etti zaten. Geçtik bir sonraki maça. 78. şu an. Heyecan dorukta 5 puan. Bakalım yapacak, kazanabilecek miyiz? 1800. Hemen Berserk'i atmayı unutuyordum. Attım hemen Berserk'i. C3 oynayalım. D4. Atı geri kaçtı rakip. Çok mantıklı değil ha oynadığı hamle. At F3. F4 D5 sürmek istiyorum. Peki yedim bunu D5. A3 oynayalım. Kovduk atı. D6. Ne oynasak? Yiyelim bunu bir tur. File 2 fil D6 istiyorum. Rook yaptım. Hemen kale 1 fil C4 isteyeceğim. G5.
Rakip düşünüyor. Vezir E6 çok riskli hamle. Fil C4 istiyorum. Aldım. Ne geçti ki onu alacağım eline. Ve oluyor mu? Olmuyor şu an sanırım. Vezir D4. Süremiz azaldı bir tık. Şimdi GG oldu. Ve bir hamle de mat. Vezir açmaz dedi. Kapatamadı. Kazandık. 30'a çıktık. Bakalım yetişebilecek miyiz? 24 birinci. 24 puanda. Attım hemen Berserk'imi A5 A4 ile. At F6 E6 File 7 D5 B6 B7 C5 oynayalım hemen. 7 yedik. At D7. Değişelim atları. Bunu da koyalım buraya. Kale B8 D6 File 5. Şimdi artık C3'ü yiyebilirim belki. 7 yedik. Bunu da yiyelim. Sonra bunu da yiyelim. At D4'e vezir çekeceğim geri. Kale A8 oynayalım. Koruduk kalemizi B8'den. Okey, bunu da değişip bir tane H6 sürebiliriz. Vezir A6. At D7. Vezirler değişildi. At F3. At D2, at C4. Süreler bir tık az. Şöyle getirtelim biz de oyuna. Kale A5 bloklayalım. Orayı. Şah 7 geldik hemen. Şah F6 buradan mı getirsek? Böyle gidelim. Şah D6. Şah C6. Heyecan dorukta G5. Piyon boşta aldık. At B2 hazırlıyorum. At B2. At A4. At C3. Şah B5. Kale A3 şah. Aldık bunu. Geldik buraya. Bunu da aldık. H5. H piyonu bize maça kazandırır mı? Şah D4. Şah E3. Ve süresi bitti. Muhtemelen de kazançlı pozisyon. H3 kale H4 fikri vardı. Yani çok düşük ihtimalle berabere olma ihtimali var derken yeni maçımıza geldi. 2300 geldi. 2300'e berserk attık. Birazcık tehlikeli bir şey yaptık. Yiyelim bunu bir tur. Bunu yiyelim. Çoban matı istiyorum. Çoban matı olur musun? Olur musun? Olmadı. Tüh. Şu oynayalım bir tane G4'ü kontrol edelim. Hop bunu çaldık. Bir piyon çaldık. Çaldık piyonları. At E2. Vezir çekip F4 yapabilir miyiz? Yapamıyoruz. Fil G5 açmazı aldım seni. At D4.
Piyonla yiyelim onu. Nasıl yapacağız oradan? 6'ya 6 yiyelim. Çektik vezir F4 istiyoruz. Bir tane C3 yapabilirsem çok güzel olacak. Güzel yaptık. F4'ten sonra bir free pawn, bedava piyon. F4 her şey istiyoruz. 2300. Ben çektim fili. F4 E5 tehdit. Hop F4. Fil çekmesi lazım geriye. Bakalım görecek mi? Şöyle premu deneyeyim. E5 olursa. Vezir C4. Şu H1. Kale E1. Kale E4. Bunu yiyelim bir tur. Kale E1. Vezirleri değişmem lazım. Vezir B5. Vezir E5 oynayalım. Kaleyle yiyelim. Yedik. Hop, bunu da aldık. Süremiz yok. Bakalım ilk kimin süresi bitecek sayın seyirciler derken tabii ki %100 kazanç pozisyonunda yendik rakibi. Şu an kaçıncıyız diye soracak olursanız 7.yiz. 1095 bir berzak daha. Hop aldık. Hop. Böyle oynayalım. Ay B5'e uyudum. <laughs> Sıkıntı yok. Rock premium yaptım. Bunu da yiyelim. At C6 çıkalım. Kale 8. Yedik. Böyle oynayalım. H6 oynadım. Vezir 7. At 4'e vezir G6. Bunu da yiyelim. Kale D8. G6 şah G7 koyalım bir an önce. 19 saniye var. At A5 gelip filini alabiliriz rakibin. B6 vermeyelim piyonu. C5. Şöyle bir baskı var. Vurur muyuz? Vurur muyuz derken Vezir G1 mat oluyor. Bir galibiyet daha. Dördüncü sıradayız şu an. Yetişecek mi? Çok heyecanlı. 5-5-5 gidiyoruz. 1,5 dakikadan alsak yetişebiliriz ama birincinin de kazanmaması lazım. Haydi. Haydi Lichess. Bize rakip ver bir an önce. Berserk'imizi attık hemen. C6 bekliyorum. Kaleye bir şah. 5 oynandı. Geri döndük. Fil F4. At E5. At D'de oynayıp fili alalım hemen. Aldık. C3. C4 geldik. Fil F1. F3.
File 3'ü çekmem lazım. Çekelim. Hop. Boşta. Affetmeyiz. Hop. A4 ile korudum. İnelim aşağıya kaleyi. Kalelere indik. Hemen değiştik. Şöyle getirdik. Bir tane H4 sürebilirsem iyi olur. Boşta alalım. At E6'ya geri geleceğim. Oh, at da boşta. Tertemiz H4'te süreceğim. H4'te sürdüm. Sabitledim fili oraya. Şimdi kale C6. Fil C4. Hop. Boşta. Fil F6 premove. Kale C8 ve nereye gidecek bakalım. Bunu da aldık. C4 tek hamle. Yani yanlış yaptık. Kale H8 matımızı yaptık. 30 olduk. 40. Birincinin gelmesi lazım. İndirmemiz lazım ki ateşi gitsin arkadaşlar. Hemen 2350'ye yine berserk attık. Hop, eli kaydı. Tertemiz oldu bu. Çok temiz oldu. Çok iyi de oldu. Hemen prev'umu yapayım. E6. Hop, EF7'mi aldım. Bunu da alırım. Al onu da. Al onu da. Kalemin önü açılsın. Oh. Boşa taş severiz derken rakip hızlı bir şekilde terk ediyor. İkinci sıradayız. Çok heyecanlı şu an. Şu an inanılmaz heyecanlı. İnanılmaz heyecanlı. Bizim berserk atmamız lazım sanırım. Adam oynuyor. Abi dur dur dur. Aman aman aman. Hemen berserk'imi attım. Atmak zorundayım çünkü. Rakip teori oynuyor. Bu iyi hamle değil. Kale B8. Şah. Fil D2 oyna. Hop, bunu da yedim. Fil D2 oynamak zorunda. Kazanç pozisyondayız şu an. Rokumuzu yaptık. Şah çekelim buradan. D6 E5 yapalım ya. Gerek yok. Riske atmayalım. Vezir F6. E5, E4 yapmak istiyorum bir an önce. E4 de olabilir. E4 sürelim. Tüh. Tuzak kurduydum, yemedi. E6. Kaleler oyuna geliyor. E3 süreceğiz şimdi. E3'te sürdük. Piyon veziri E2. Hemen şöyle bir premove. Kale 2. Bir tane G6 ihtiyacım var. Oo, tamam, hemen. Hemen değiştik. Hemen G6, hemen kale 2. Ay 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 ay, nasıl denk getirdi onu? Boşa koydu ya. Tek yapabileceği saçmalığı yaptı. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz sayın seyirciler. H5 yapabilir miyim? Yapamıyorum.
Ya o bir kez olur kardeş. Bir kez olur o. O iş bir kez olur. Hatta bunu sürelim direkt, daha kolay. Hadi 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 hadi. Terk. Hadi hadi hadi. Bir tane daha versek atmam lazım. Çok hızlı işeceğiz. Çok hızlı rakip vermen lazım. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Aha verdi hemen. Hadi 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 hadi. Başladık hemen. Başladık. Yetişebilecek miyiz? Allah'ım çok heyecanlı. Onu vermeyelim. O piyon önemli. O piyon bizim. Ay ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? F6 oynayalım. G5 kapattık. Hadi G8. Şu an acayip sallamasyon bir oyun oldu. B5, B4 sürelim bari. B4. Vezir A5. D7. Yedik. T5. Bunu da yiyelim. Yedik de. Peki bunu da yedik. Ne oluyor? İnanılmaz şeyler oluyor sayın seyirciler. Fil B5. Hop bunu yiyelim hemen. O da onu oradan yedi. Bunu yesek. Döndük vezir geri. Çok heyecanlı şu an. Vezir de yedi. At G5. Ay ay ay. Hiç iyi şeyler olmuyor. Hiç iyi şeyler olmuyor. Ye bunu hocam Kaan. Ve yendik ama yetişmedi. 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 Nasıl kaçar, nasıl kaçar. Vallahi yendik ama yetişmedi. Birinciyle oynayamadık ya, tüh. Denk gelmedi. Olsun peki. Canımız sağ olsun. Umarım hoşunuza giden adrenalinli bir video olmuştur diye temenni ediyorum. Beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala ilk defa görüyorsunuz, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.